Bindallı Vera B V yüz ellide dikiş ayarlarını göstermek istiyorum. Baskı ayağının altına şu anda kumaşımızı koydum. Üst iplik gerginlik düğmesini dörde getirdim. Evet, şu anda kumaşımı çıkartıyorum. Dikişimizin görmüş olduğunuz gibi üst dikiş gayet güzel. Alta bakıyorum, yine çok güzel. Şimdi biz üst iplik gerginlik ayarını ipimize göre düzgün ayar yaptık. Oysa ki üst iplik gerginlik düğmesini biz bu şekilde sıfırda, birde yapmış olsaydık, bakın şu anda dikişimizde altında boncuklama yaparak veya paso yaparak böyle bir dikiş elde edecektik. Onun için makinamızdaki üst iplik gerginlik düğmesini kumaşımıza ve ipimize göre ayar yapmamız gerekiyor. Evet, ipimizi ayarını yaptıktan sonra zikzak çalışmak istiyorum. Bunun için zikzak dikişimiz C. Evet, desen ayarlama düğmesini C'ye getirdim. Evet, şu anda zikzak çalışıyorum. Zikzağımı bu şekilde çalıştıktan sonra zikzağımın adımlarını daha sık yapmak istiyorum. Onun için buradan görmüş olduğunuz gibi dikiş adım düğmesini sıfıra yaklaştırıyorum. Evet, şu anda sargımızı yapıyoruz. Sargımızda sıklık ve genişlik ayarını bulduk. Fakat üst iplik gerginlik ayarını bakalım bulabilmiş miyiz? Hemen dikmiş olduğum, yapmış olduğum sargının altına bakıyorum. Evet, şu anda bizim kullanmış olduğumuz ipe göre yine sayımız dörtte olmalı. Yine koyuyorum. Ve sıklık ayarımı biraz daha sıfıra doğru yaklaştırarak Aralıksız bir sargı yapıyorum. Üst iplik gerginlik ayarını, ayarını bulduktan sonra, sıklık ayarını bulduktan sonra zikzak genişliğimi küçültmek istiyorum. Bunun için desen ayarlama düğmesini bakın sağ tarafa doğru çeviriyorum. Burada zikzak genişliğinin evet düştüğünü gösteren burada bir simge var. Evet, yavaş yavaş yine çalışırken bu işlemi de yapabilirsiniz. Tekrar düşürüyorum. Tekrar yine düşürerek en ince noktasına gelmiş oldum. Evet, bakın üst iplik gerginlik ayarını bulduktan sonra, sıklık seyreklik adımını bulduktan sonra makinamızdaki zikzak genişliğini daraltma ve yükseltme düğmesini kullandıktan sonra böyle muntazam bir sargı elde edebilirsiniz.